Şimdi yepyeni bir araç.
Başlayalım.
Türkiye'de çok merak edilen bir araç. Pazarımıza bu sene geldi zaten ve hatırı sayılır adetlerle satış gerçekleşerek ilerliyor araç bulunabildiği oranda.
Avrupa'da da aynı.
Avrupa'da da aynı. Aracımız Chery. Yani aslında Türk tüketicisinin geçmiş yıllardan da tanıdığı bir marka olmakla birlikte zirveyi bu yıl yaptı. Tiggo 7 Pro modeli. Ben Panjur'a takıldım kaldım.
Renginden başlayalım. Aşağı doğru inelim. Parçadan başlayalım.
Ben onun için Panjur'dan başlayacağım. Çünkü o kadar güzel bir tasarım, yani bir mimari tasarım yapılmış. İki boyut üzerinde uzaktan baktığın anda böyle kendisinin içine çeker gibi bir üç boyut kazanmış.
Bir böyle Matrix mi diyeyim, doğru mu ifade ediyorum bilmiyorum da böyle kayıyor sanki.
Çekiyor değil mi? Evet. Yani üstten sanki arabanın içine girecekmişiz gibi bir görüntü yaratıyor. Tasarımı çok güzel yapılmış. Senin dediğin gibi rengi gerçekten.
Evet. İki renk tercihi yapılabilir falan.
Hatta üç renk. Şöyle baktığım zaman fırçalanmış alüminyum raylar yine.
Evet.
Hatta dörde geldik. Burada andezit parçalarla birlikte uyumu sağlamışlar.
Yine evet. Farlar.
Farlar çok güzel. LED farlar ama gündüz LED farlarını mesela far çerçevesinde değil, altlara yerleştirmişler.
Altlarda. Sinyaller akar sinyaller.
Sinyaller, akar sinyaller. Bizim beğenimizi aldı bu araç.
Daha donanımının altına çizmedik.
Hiç onlara girmedik.
Yavaş yavaş janta gelelim. Lastikten sen mutlaka bahsediyorsun. Çünkü otomobil kullanımında en önemli noktalardan bir tanesi de lastik seçimi.
Yani aracımız aslında bir C SUV. Boyu 4,5 metre. Ancak uzaktan baktığın zaman müthiş bir göz doyuruculuğu var.
Fazla değil.
Çok iri bir otomobil olarak gözüküyor. Yine tavan yüksekliği, içine bindiğimizde de söz edeceğim. Çok ferah. Aracımızın üzerinde 225 60 profil yanaklı 18 inçlik lastikler ve yine 18 inç jant var.
18.
Fren disklerimiz hava soğutmalı önlerde, arkalarda disk fren.
Çok bağlantı.
Önde MacPherson süspansiyon, arkada çok kol bağlantılı bağımsız süspansiyon ki bunun da zaten yolda hissiyatını yaşadığımız zaman ne kadar arabaya pozitif dönüş sağladığını göreceğiz. Dediğim gibi aslında boy olarak baktığımızda hani müthiş uzun bir otomobil değil. Görsel olarak ve de iç hacim olarak ve de bagaj olarak gerçekten geniş bir otomobil yapmışlar.
O da zaten aks aralığıyla da alakalı.
Evet.
2680 2.7 diye.
2.7 diyelim biz ona.
Geldik arkaya abi. Nasıl, yakışıklı mı?
Yakışıksız demek mümkün değil gerçekten. Yani önde gördüğümüz şıklığın devamını arkada da görüyoruz zaten. Bir kere yazılar çok dikkatimi çekti. Kocaman kocaman. Yani önde isminden bahsettik.
Ben buradayım diyor yani.
Dedik Chery dedik, Tiggo 7 Pro dedik. Onları ben buradayım kocaman kocaman yazılı. Tabii geliyoruz yine LED arka farlarımıza. Şık bir şekilde tam ortalarına da markanın amblemi yerleştirilmiş.
Elektrikli yolda diyor. Buyurun açıldı. Niye?
Buyurunuz.
Çünkü anahtarı çok dokunmatik. En ufacık bir şey ya, buna dikkat etmek lazım.
Çok hassas.
Buradan açabiliyoruz.
Burada normal çok hassas bir dokunmatikle birlikte açabiliyorsun.
O da hassas demek.
Çok hassas yani dokunmayla açıyor. Artı bir de sürücünün solunda bir düğmeye basılı tutarak açıyorsun, çekti ve de kapatabiliyorsun içeriden de tekrardan.
Boğaç detayını çekti onu. Çevirebiliriz. Kapatabiliyoruz.
Şimdi bagaja geldiğimizde tabii ki bagajı bir görelim diyeceğim. Yani baktığımızda
Panzotun bak, bu çeşit panzotları ben seviyorum. Ne dersen de.
değil mi? Şöyle rahat rahat, ferah ferah.
Evet. Onu da çünkü söküp çıkartabiliyorsun. Alanı genişletebiliyorsun.
Evet. Bir kere şimdi burada kocaman bir bagaj alanımız var. 475 litre koltukların beşli oturma düzeninde 475 litre. Onlar yattığında tahmin ediyorum 500 litreye kadar ulaşacak bir hacim sağlayacaktır.
Evet. Daha da fazla gibi görünüyor çünkü aks aralığı fazla ya, onun için söylüyorum.
Belki daha evet olabilir. Tabii bir de tavan yüksekliğimiz de oldukça hatırı sayılır olduğu için yine burada da küçük küçük yerleştirme gözleri diyeceğim mevcut.
Evet. Evet.
Şu anda işte reflektörümüzü görüyoruz araçla ilgili olarak. Bunun altına da inersek
Yine altımızda yedek isteklerimiz.
yedek istepne lastiğimiz var. Hani tamir kiti falan değil ancak aracın standart lastiği olmadığını yine kısa mesafeli ve süratle kullanılır.
Chery bundan vazgeçmemiş. Ne kadar?
İyi ki geçmemiş.
Evet. 12 volt var.
12 voltluk değil.
120 mi?
Onda bak dikkat edersen 12 voltla 120 wattlık, yani sadece ufak bir 12 volt değil, 120 watt gayet iyi bir değer. Hani yüksek akım çekebilecek cihazları bağlamaya da fayda sağlar. Yani şuradan şöyle baktığımda plaka lambaları mesela çok güzel LED olarak ve de bagaj açıldığında evet gelenlere uyarı.
Bir uyarı.
Ancak bagaj içine girdiğimizde artık sarı ışık nedense çok hoşumuza gitmez oldu.
Sana her seferinde söylüyorsun. Yani beyaza dönmesi lazım. Daha iyi aydınlatabilir. Bu tuşlara ne diyorsun? Askılık.
Askılık çok pratik düşünülmüş bir yanda, yani torbanı, ufak tefek şeylerini buraya as bileni Değil.
Oraya buraya çok açma kapamalı. O da güzel. Aynen. Ve artık o zaman
Yani bir an önce hani motor performansını, şanzıman performansını yaşamak istiyorum. Yani merak edilen konu, iç konumunu görelim.
iç koltuğu görelim diyorsun.
İçeride de artık teknik konularında söz edebiliriz. Ama öne geçmeden arka koltuklardaki oturma alanlarından da söz etmemiz lazım diye düşünüyorum.
Oturtalım mı seni?
Vallahi oturayım diyeceğim çünkü ben ön sağ koltuğu kendime göre ayarladım. Arkadaki alana baktım, dehşet bir boşluk var. Onun için oraya bir geçeyim bakalım.
Hadi abi geç o zaman. Oraya bir bakalım. Evet Ceyhan abi, arkaya oturayım diye tutturdum. Buyurun.
Önce ama öne seni oturttum 1.85 boyumla.
Evet bak bak. Bak diz boşluğuma bak.
Çok ferahsın değil mi?
Vallahi rahat.
Vallahi ben şimdi arkadaki oturma konumundan söz edeyim mi sana?
Şuraya da bak.
Yani sanki böyle koltuğumu öne çekme ihtiyacı hissediyorum. O kadar geniş bir alan bırakmış yani. Bacaklarımı uzata uzata rahat rahat bir seyahat alanı veriyor.
Vallahi nefis.
Yani şöyle hemen hızlıca arkadan bahsedelim. Hacmini söz ettik. Havalandırma menfezlerimiz yine mevcut.
Beşinci kişi oturabilir mi?
Beşinci kişi oturabilir çünkü hiç ortada kanal yok. Bir benzinli otomobil ve de egzoz sistemi olmasına rağmen çok güzel.
Şart şeyi yok.
Kaybetmişler şaft boşluğunu, rahatlıkla sağa sola geçiş sağlanabiliyor ve de bacak boşluğu bırakıyor. Yine bardaklık bulunan 5.
Kolluğu var.
kişiyi oturtmazsam oturma konumu mevcut. Yalnız arkaya erişimim maalesef yok.
Keşke olsaymış.
Keşke olsaymış. Hani çok mu önemli bilmiyorum ama olsa ha buradan uzan ama birazcık zor olacak.
Değil. Yukarıdan eriş kardeşim. Panzotunu kapat.
Panzelot demişken tabii ki burada yine tavan boşluğundan sen az önce söz ediyordun. Arkada benim kafamın üstünde dünyalar var. Uçak geçer diyebilirim üstünden yani. Cam tavan iki kademeli perdeyle açılabiliyor, kapanabiliyor. Ayrıyeten ön taraftaki sunroof da açıldığı zaman
Açılıyor. Aynı zamanda geriye gidip full açılıyor.
full açılabiliyor bir de full iki kademeli.
İki kademeli.
Şimdi öyle düşündüğün zaman yani yolculuk için mükemmel bir konumum var benim. Koltukların da kalitesinden söz etmeden geçemeyeceğim.
İkisi de elektrikli olması.
Önler zaten prima. Yine kapı kolları da hakeza kapı yanlarıyla birlikte deri dokunma hissini çok yüksek tutmuşlar.
Hafif sport da yapmışlar. O da hoşuma gitti. Ne kadar aile otomobili görünümünde de olsa çizgileri, dikişleri,
Sen kırmızı dikişleri de seversin yine.
bir küçük bir ambiyans olmuş yani o ışığın dışında.
<laughs> Var. O. Aynen öyle. Hadi bir an önce yola çıkalım.
Hadi Ceyhan abi.
Nefis bak, hoş geldin. Ben gidiyorum abi.
Hoş bulduk. Hemen yürü. Bence hemen yürü. Zaten motorunu merak ettiğimizi söylemiştik. Bir performansını yaşayalım aracın.
Bayağı bir mail var.
Mailimiz var. 1.6 motorumuz var. Benzinli turbo. 183 beygir, 275 Nm torka sahip.
Tıkır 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 hemen başladın.
Hemen başladım.
<laughs>
Sen şimdi biliyorum soru yağmurunda tutacaksın. Ben söyleyebildiğimi şimdiden <laughs> söyleyeyim. Hemen besle.
51'lik tank var. O zaman nasıl harcıyor onu da söyle.
51'lik.
Karmasını, şehir dışı, şehir içi.
Yani şimdi el broşürlerinde veya fabrika verisi diyelim biz buna 7,5 litre karmada tüketimi olduğu söyleniyor. 170 gramda karbondioksit salınımı olduğu belirtilmiş. Tabii bu yine her zamanki gibi kullanım koşullarına bağlı olarak değişiyor. Tabii ki bu rampayı çıkarken gaza bastığında 7,5 olması mümkün değil.
Tabii.
Ama 100 kilometrelik ortalama olarak bu veriyi veriyorlar. Bu şehir içi kullanımda 10 litrelere ulaşabilir. Belki uzun yolda rüzgar, hava sıcaklığı uyumuyla birlikte 6,5'lara da inebilir. Ama veri olarak kullanıma bağlı, koşullara bağlı.
Yine kullanıma bağlı.
Yani çok düşük bir değer olmamakla birlikte kabul görecek bir değer. Çünkü aracımızda herhangi başka ekstra hibrit gibi falan destek yok. Ama şunu belirteceğim. Chery'nin hibrit modelleri de var, elektrikli modelleri de var. İçinde bulunduğumuz bu araçta, yani Türkiye'ye gelmiş olan modelde şu anda gelenlerde yok bu sistemler. Şimdi Türkiye pazarı 2023 yılının bahar aylarında, sen lansmanına da gitmiştin hatırladığım kadarıyla.
Evet. Evet, tabii.
Türkiye'de Chery Türkiye olarak tanıtım yapıldı. Modeli, 3 modeli Tiggo 7, Tiggo 8, Omoda 5'i lansmanını yapıldı, kendileri tanıttılar.
3 modeli. 5.
O günden beri korkunç bir talep görmekte. Yani en son gördüğüm ay satışlarında 6000 adet üzerine çıkmışlar ki rekor kırıyor.
Sınıfında neredeyse rekor kıracak.
Artı bulunabilirlik koşulları sınırlandırması için de 6000. Belki daha yüksek bir talep var. Bildiğim kadarıyla da daha yüksek bir talep var. Bu sefer Türk pazarı Chery markasını, özellikle Tiggo'yu sevdi, beğendi. Ben bugün sabah çekim için gelirken dahi 2 adet de Omoda'yı gördüm.
Ki hani 90'lı yıllarda da aslında tutulan bir markaymış ama şimdi daha fazla gibi görünüyor.
Yani belki birazcık hani biz biraz tarihlerden bahsetmeyi seviyoruz markaların.
Hop. Küçük dostumuz.
Hani bahsedelim, Chery kimdir, nedir? 1997 yılında Çin hükümeti tarafından kurulan bir otomobil üretim fabrikası. Yani aslında baktığımızda dev ama mazisi çok uzun, 100, 110, 120, 130 yıllık bir mazisi yok.
Dev.
Buna rağmen hani başladığı noktadan Türkiye'nin ilk tanıdığı modellerinden bugüne gelindiğinde harikulade bir yeni ürün çıkartmışlar. Ben takdirle karşıladım. Yani fiyat fayda olarak baktığımız zaman hani neredeyse almamak olmaz diyeceğim. Satın alınacak bir otomobil konfor unsurlarıyla, fiyatlarıyla, performansıyla, donanımıyla.
Donanımıyla full diyebilir miyiz şuna?
Ya bu araç zaten en üst seviye donanıma sahip modeli full diyebiliriz.
Çünkü 3 donanım var.
3 donanım paketinde tercihini yapabiliyorsun.
Evet.
Donanımlar arasında da çok uçurumlar olmadığını da söyleyelim ama bu araçta artık bugün güncel teknolojinin getirdiği her türlü konfor unsuru sunulmuş. Elektrikli koltuklarından itibaren başlayarak işte ekranlarımız, güvenlik koşullarımız hepsi mükemmel bir otomobil. Şimdi zaten şu 360 derece kameradan söz edeceğim. Sen direksiyonu kırıyorsun, aracın bütün çevre görseliyle birlikte senin yaptığın hareketi gösteriyor. Sinyal verdiğinde yine devreye giriyor. Bir kere ekranın temas ve hareketleri algılaması çok yüksek. Sesli komut sistemi var. Çok başarılı. Ekranlardan yine söz edelim. 12.3 inçlik sürücü gösterge ekranı, 10 inçlik eğlence sistemi diyeyim, multimedya diyoruz da.
Aslında 3 ekran var gibi. Bir tane de burada var.
Şimdi o da ona geleceğim. 8 inçte burada klima kontrol ekranı var. Yine tamamen dokunmatik olarak. Ama bunun yanında da tuşlu tercihleri de sunmuşlar.
O çok güzel ya.
Bu kesinlikle <laughs> ya biz herhalde eski insanlar olduğumuz için mi bilmiyorum, arıyoruz.
Yani o da olmalı. Ama ben orada bak bir parantez açacağım. Yine her zaman söylüyorum. Hızlı kullandığımızda ya da performans kullandığımızda yani dokunmatik ekranı burada kullanman, acil bir durumda kullanma şansın çok az. Onun için de tuşluyu tercih etmem gerekiyor benim. O bir kullanım kolaylığı diyebilirim.
Yani evet, aslında her zaman için söylüyoruz. Bu ekranlarla falan ilgilenmeyi ya sağdaki yolcuya bırakacaksın ya durduğun yerde yapacaksın. Yani sürüş anında iki elin direksiyonda kalması zorunlu bana sorarsan.
Ayarlarını yap, ondan sonra çık.
Şimdi şöyle birazcık kaliteden bahsedelim. Hani
Ne diyorsun? Koltuklar, iç döşemeler, ön taraf.
bir kere yumuşak bir cam kenarı var. Yine gayet güzel, kaliteli malzemeyle kaplanmış ve yumuşak dikişli ön konsol. Fırçalanmış alüminyum dekorlarıyla birlikte ortaya geliyoruz, piyano bilek kaplama konsolumuz. Burada bardaklığımızın en ilgi çeken bölümü de kayabilir bir bardaklık yapmışlar. İttirdiğim zaman burada bir cep açılıyor.
Başka bir hazne çıkıyor.
Başka bir hazne çıkıyor. Bu haznede ne biliyor musun? O bardaklıkta kullanacağın içecekleri sen buraya koy çünkü buradan soğuk hava istiyor. Buzdolabı olarak kullan.
Ondan sonra al bardaklığına yerleştir. Orta kolluk hakeza yine ileri geri hareket ediyor.
Bak buradan dönüyorum bir bak.
Bir dönüşüne de bakalım. Evet.
Nasıl?
Bak gayet rahat bir dönüş de sağladı.
Son Mercedes'le biliyorsun buradan döndük.
<laughs> Evet.
Şahane de döndü vallahi. Bak bir şey diyeceğim. Şu ön göğsün bir SUV için uzunluğuna ne diyorsun?
Ya şimdi evet.
Ön kaputla.
Şu kaputu görerek kullanmak bir psikolojik güven sağlıyor insana.
Bakar mısın şurada?
Hem uzağımda hem de bir kaput görüyorum önümde. Sanki araba...
Şurası ne kadar kısa değil mi?
Evet.
Yani benim dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi. Şimdi gelelim senin dikkatini çekenlere.
Ya benim dikkatimi çekenlerden, benim de kullandığım araçlarda hep sorun yaşadığım şu güneş gözlüğümüzü gözümüzden çıkarttığım zaman koyacak yerimiz yok. Allah razı olsun diyeceğim. Uzun zamandır otomobillerde rastlamadığım bir gözlük kabı koymuşlar.
Evet. Şimdi tabii bu arada şundan da bahsetmek lazım. Biz motosiklet kullanıcıları olarak her zaman şikayet ettiğimiz noktalardan bir tanesi de kapıların açılması. Buyurun.
Kontrolsüz bir şekilde araç içindeki yolcuların, tabii ki onlardan da sağına girecek bir motosikleti tahmin edip de kapısını açmadan kontrol etmesini bekleyemeyiz. Sağda bir motosiklet olamaz, bunu belirtelim. Ancak yine de mesela özellikle arka kapıdaki bir uyarı sistemiyle arka kapıdan inecek yolcular kapıyı açmak istediğinde arkadan bir yaya, motosiklet, bisiklet her neyse yaklaşıyorsa tıt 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 uyarısını veriyor.
Süper. Açmıyorsun kapıyı.
Açmıyorsun, engelliyor seni. Yani güzel düşünülmüş bir şey. Biraz daha öndeki yolcular belki bu konuda bilinçli olabilir ama arka kapıda çocuk da inebilir. Bu bilinci de bekleyemeyiz.
Aynen öyle. Ne zaman uyaracaksın?
Yani
Senin gözünden kaçabilir, başka bir şeyle ilgileniyor olabilirsin. Trafikte dahil olmak üzere.
şöyle oturma konumu falan çok rahat. Dediğim gibi koltuklara ben bayıldım.
Koltuklara ne diyorsun? Hem hani tasarım olarak
Hem yüksek tasarım olarak da kaliteli malzemeyle bir kere yapılmış. Sarması mükemmel demeyeceğim ama gayet güzel. Oturma rahatlığı çok güzel. Bir de konumlandırması. Bak benim sağdaki koltuğuma elektrik kontrollü bir koltuk ama oturduğum yerden çok rahatlıkla etrafıma da senin kadar ben de hakimim. Ve bir yüksek araç kullanma özelliğinde ciddi ciddi hissettiriyor. Burada tabii ki biraz yine elektroniğinden de bahsedelim. Hani 3 mod koymuşlar. Ben senin yerine oynuyorum buradan. Buradan seçtiğimde spor moda geçti. Ekranlar kırmızıya dönüşüyor.
ambiyans.
Spor kullanıma geçtiğimde şu anda iç aydınlatma ambiyans da spora uygun oluyor. Tekrar Eko moduna döndüğümüzde ona göre ambiyansı.
Yeşile dönüyor.
Ambiyansın başka bir şeyinden de söz edeceğim.
Tabii.
Müzik ritmine göre ambiyans değişme özelliği koymuşlar. Mesela <laughs> bu da çok hoşuma gider. Eskiden hani
O da hareketleniyor bu arada. Yani sen müziğin biraz ritmine uyan hani disco türü bir şey oluyor. Ambiyans da renkleniyor.
renkleniyor, belki hareketleniyor. Hani eskiden spotlar olurdu böyle ışıklı falan patlardı müzik baslar vurdukça.
Evet.
Yani
Bak özellikle girdim oraya trim sesleri için.
sanıyorum çok çok hafif panzelottan bir ses işitiyorum arka bagaj panzelotunda.
Engellenebilecek bir şey o.
Engellenebilir. Belki biz yerine tam takamadık, bilmiyorum. Ama onun dışında trimle ilgili hani herhangi bir çıtırtı pıtırtı bir şey duymadık. Kablosuz telefon için çok uygun bir yere koymuşlar. Bir de bir eğim koymuşlar. Hani buraya bıraktığın telefonda herhangi bir hani bakmamamız gerekiyor da bir şey gelirse kolaylıkla göz kaydırarak görebileceğim bir açıda. Bir de hemen bu konsolun altında çok ciddi bir geniş boşluk bırakmışlar.
Şurada değil mi?
Evet. Mesela elinde küçük bir, burada 12 volt var.
Type-C, USB orada bağlantılar var.
Bir portföy çantam var elinde. Orada taşıyabilirsin. Hani torpido
Torpido gözünü açmak için çok güzel bir düğme yapmışlar. O da kullanışlı.
yani yeterince genişliğe sahip ama bir soğutma algılamıyorum. Ortaya koymuş. Buraya da niye koysun?
Evet. Bir diğer taraftan sol tarafımızda da işte ışıkların ayarları, hani arkaya yük gelirse o çok kolay kullanım. Arka bagajı açabiliyorsun. Onu koymuşlar. Diğer taraftan start stop düğmesi var. Onu da buradan kontrol edebiliyorsun. Yani kullanım anlamında oturduğun yerden hiç öne eğilmeden rahatlıkla kullanabileceğin yakın tuşlar var diyebilirim Ceyhan abi.
Her şeyi ya şimdi
Gelelim şimdi vitese.
vitese gelelim, şanzımanımıza gelelim.
Şanzımana gelelim.
Evet, artık günümüzün en son kullanılan teknolojisi diyeceğim. Çift kavramalı sistem, 7 ileri vitesli.
7 ileri.
Evet, çift kavrama bir şanzımanımız var. Hani kullanan sensin aracı, hissiyatını senden dinlemek gerekir ama benim hissiyatım kötü değil.
Aslında şöyle. Fena değil. Normal ve ekonomide çok fazla geçişlerde yumuşak hissettirmiyor. Ama sporta geldiğimizde beni rahatsız eden bir hamleleri var. Yani her vites geçişini 3 aşağı 5 yukarı sana hissettiriyor. Bu kompresörden bahsetmiyorum ama yokuş aşağı geldiğimizde, çünkü yokuş aşağı destek ünitesi de burada var.
Yoksa
Devreye sokabiliyoruz ama o sporttaki konum daha böyle geçişler daha yumuşak olabilirmiş. Çok sert.
Eko kullan Gökhan'cığım, yani niye <laughs> sporta?
Eko'dayım zaten şu anda.
Evet.
Tabii orada sunroof çok şık yapılmış. Çok her zaman istediğim benim.
Neredeyse tavanın yarısından çoğu açılıyor diyeceğim buradan açtığın zaman camı.
Evet. Tamamen de açılıyor. Hani perdesi de var. Hepsi düşünülmüş. Bu da güzel. Hoşuma gitti benim. İç aydınlatmaları senin istediğin gibi beyaz.
Beyaz led aydınlatma.
Arkadaki gibi sarı değil.
Baktığımız zaman evet, artık günümüzün olmazsa olmazı her şey konulmuş. Yine dikiz aynası, güneşlik aynası, makyaj aynası diyelim. LED aydınlatmasıyla birlikte. Valla ben bu otomobili gerçekten beğendim. Hani bana zaten geliyordu bizim bu programı yapmamızdan dolayı yakın çevremizden. Ya Chery hakkında ne düşünüyorsun? Chery hakkında ne düşünüyorsun?
Artık bir düşüncen var.
Artık bir düşüncem var. Ben de onlara söyledim. Yani dikkatimi çekiyor ancak daha kullanmadık, test etmedik. Bilmiyorum, tanımıyorum diyordum. Artık rahatlıkla bilgi veririm.
Şöyle söyleyeyim. Uzun yolda gittik geldik. Konforu çok iyi. Tutunması çok iyi. Hani böyle yüksek bir aracın ve size iyi bir konfor verebiliyor. Sadece direksiyonla ilgili bir şikayetim var. Sertliği bizim arzu ettiğimiz sertlikte değil. Biraz geziniyor gibi bir his verdi bende. Bana verdi açıkçası. Orada biraz rahatsızlık duymadım değil. Diğer yine direksiyonda bir şey söyleyeceğim. Belki kullanım anlamında bizim istediğimiz gibi tuşlar, sorun yok. Ama hani şu hareketin bu arabaya uygun olarak daha konforlu olması gerekiyor diye düşünüyorum. Kısa kollular ve uzun kollular arka koltuğu ittiğimiz zaman yani gelmiyor direksiyon sana doğru.
Ha.
Bu da sıkıntılı.
Kısa bir mesafesi var diyorsun.
Evet, mesafesi kısa. Daha uzun olabilirmiş, daha yukarı kalkabilirmiş. Yani ben yukarıya geldiğimde ekranı göremiyorum mesela.
He.
Daha yukarı kalkması lazım gibi küçücük bir eleştirim de yok değil.
Eleştirmeden de olmuyor tabii ki, böyle bir uf derdimiz bu olsun diyeceğim ben de.
Aynen öyle. Evet, derdimiz bu olsun. Ağzına sağlık Ceyhan abi.
Yani öncelikle Chery Türkiye'ye ben de teşekkür ediyorum. Araçlarını bize sağladılar. Bu aracı da tanımış olduk.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah sırada Omoda'yı da tanımak isteriz. Omoda kimdir?
8 gelecek.
Tiggo 8 gelecek. Omoda da Tiggo'nun bundan sonra geleceğe yönelik yenilikçi moda trendini yaratacak modeli gibi bir isimlendirme yapmışlar. Merakla bekliyoruz.
Bizden ayrılmayın.
Görüşmek üzere.